Suya doymuş çelik gibiyim. Bir sen duy, bir sen bük. Sen ağlasan benim burada gözlerim dolardı. Yutkunurdum. Sen orada donardın. Rüyalarıma şahit olma demiştin de bir nehir geçmişti aramızdan. Suyu tutsak, suyu kaynar. Uyanmasak da olur demiştin. Oysa hiç uyumamıştık ki. Kökleri dışarıda kalmış ağaçlar gibiydik. Evsiz, barksız. Kaç yanardağında erittiğim, kaç çöl ateşinde kuruttuğum esmer bir sırdı bu. Gönülden gönüle, kabre kadar. Kimse bilmesin. Ne var avuçlarında dediğimde, yangın diyememiştin de, örtmüştün açıkta kalan kelimeleri. İnmiştin derinliklerime, ellerine bakmadan. Binlerce kıymık batmış gibi can acıtan, üşümeden titreten bedensiz sevişmeler, dudak dudağı tanımadan, sıkı sıkı atılmış düğümler gibi çözülmeyi bekleyen. Gece uzun, çok uzun, ömürden bile, ömürden bile.